Açalım mı babacığım bunu?
Açılır.
Tamam, elini çek bakayım oradan.
Çekeyim.
Şimdi arkadaşlar Yağız'a tren aldık.
Aç.
Kutusunu açacağız ve çalıştıracağız beraber.
Öyle. Oraya çıkartacağım.
Değil mi babacığım? Oley!
Bak güzel.
Bakalım çalışıyor mu? Aa, bunun pili yokmuş. Pil takalım mı babacığım?
Bak ben takacağım.
Tamam, takalım. Ver bakalım pilleri oğlum.
Vereceğim. Çıkartayım önce.
Ver ben açayım babacığım.
Aç.
Aa, bunun pili yokmuş gerçekten de.
Aç.
Pillerini bir tane.
Ben de çakayım.
Tamam, ben bir tane takayım, sen de bana ver hadi oğlum.
Taktım.
Aa, çalıştı. Düğmesi açıkmış. Şimdi kapatalım.
Tren gidecek yolda.
Bir tane daha trenin vardı. Onu da ver, ona da pil takalım oğlum. Bunu da ver.
Bundan.
Bunu da bir tane arkadaşlar, bir tane daha tren var Yağız'ın. Ona da pil takacağız.
Bak tren yolu.
Evet, tren yolu. Yolları da yapacağız şimdi beraber.
Ben
Bakalım bu çalışacak mı acaba?
çalışacaktı.
Aa, bu da çalıştı.
Daddy çalışacak. Daddy, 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 daddy.
İki tane trenimiz oldu. Şimdi yolları yapalım mı babacığım? O zaman gel.
Yapalım. Bunu çıkart. Bunu da koy.
Evet, şimdi treni çalıştırdık. Bir tanesinin vagonu var ama diğerinin vagonu yok.
Onu da koy.
Dur oğlum.
Bunu da.
Koy babacığım, onu da koy. Ama bu tarafa gelsin. Böyle koyacaksın. Dur o geçsin babacığım. O iki tane trenimiz oldu. İkisi de gidiyor. Güzel mi babacığım?
Bye.
<laughs> Bu araba da gitsin be.
Abi gitmesin. Hayır, gitti.
Hangisi geçecek acaba?
Hadi, hadi.
Takılmış mı o? Dur düzeltelim onu babacığım.
Düzeltelim ben.
Bekle babacığım. Çıkmış ucu onun.
Şimdi de gidiyor.
Hangisi geçecek acaba?
Ve gitti.
Evet, o çok hızlı gidiyor babacığım, vagonu olmasına rağmen. Çarptı. Üç tane peş peşe oldu.
Güzel. Bak takıldı. Yani.
Geliyor, geliyor, geliyor. Bunu aldım. Arkaya koyacağım şimdi. Ayrı ayrı gitmesi için. Ama koyamadım.
Gidiyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Gidiyor. Ya gidiyor. Ya gidiyor.
Bunun yine ucu çıkmış. Bir saniye.
Gidiyor. Anne.
Bunu tamam babacığım.
Gidiyor işte.
Yetişecek o ona.
Hı?
Yetişiyor değil mi babacığım?
Gidiyor.
Oley.
Bu nerede?
Onu niye aldın babacığım?
Anne işte.
Tamam. Kaza yapacak, kaza yapacak geldi.
Üfle.
Ama bu tarafa kaza yapacaklar. İkisi de gidiyor. <laughs>
Kadar yaptı.